Merhabalar, ben Doktor Levent Usta, göğüs hastalıkları uzmanı olarak Ege İnci Tıp Merkezi'nde çalışmaktayım. Astım belirtileri nelerdir dersek özellikle nefes darlığı, hırıltılı soluma, göğüste baskı hissi, öksürük nöbetleri gibi belirtileri vardır. Astımın tanısının konulmasında da özellikle bu belirtilerin şekli, nasıl oluştuğu çok önemlidir. Her nefes darlığı, her öksürük, her hırıltılı soluma bir astım demek değildir. Ancak özellikle bunlar ataklar tarzında seyrediyorsa ve ataklar haricinde hastalar daha normal ise, atakların özellikle bir tetikleyicisi var ise, alerjen gibi, toz gibi, koku gibi bir tetikleyicisi var ise, özellikle gece ve sabaha karşı ataklar oluyor ise, kişinin bir solunum yolu enfeksiyonundan sonra sık tekrarlayan uzun süreli bir öksürük nöbeti, hırıltılı soluması, özellikle de hastaların tarif ettiği şekliyle bir soğuk algınlığının göğüse iniyor olması gibi belirtiler astım için özellikle önemli bulgulardır. Ayrıca astımın genetik de bir yatkınlığı olduğu için genetik olarak ailede birinci derece akrabalarda bir astım olması kişinin astıma yatkınlığını arttıran ve tanı için önemli bulgulardan biridir. Özellikle bir ebeveyninde astım olan bir çocuğun yaklaşık üçte biri astım, iki ebeveyni birden astımsa üçte iki ihtimalle astım olma şansı var. O nedenle genetik yatkınlık önemli. Tabii ki genetik yatkınlıkların yanında fenotipimizi belirleyen özellikle çevresel koşullar, erken yaşta geçirilen sık enfeksiyonlar, toz duman maruziyetleri, ebeveynlerin sigara kullanımı gibi çocukluk çağında özellikle astımı, astım olmaya sebep olan predispozan öncü faktörler var. Peki astımdan şüphelendik. Kişi bu yakınmalarla bize geldi. Biz nasıl astım teşhisi koyuyoruz? Astım tanısı için spesifik bir test yok. Özellikle kişinin tıbbi öyküsü bizim için astım tanısı koymakta ana faktör. Onun için de özellikle belirtilerinin ataklar tarzında oluyor olması, enfeksiyon sonrasında tetikleniyor olması, bir alerjen maruziyetiyle tetikleniyor olması, gece ve sabaha karşı oluyor olması, tıbbi öyküsünde biraz önce bahsettiğim gibi ailesel yatkınlığının olması, alerjik bir yapısının olması, özellikle alerjenle mevsimsel değişiklik gösteriyor olması, bunların her biri tanıya gidişte bizim için önemli tıbbi öykü bulguları. Maalesef kesin bir spesifik testi olmadığı için buna özel astım teşhisi koyacak bir kan tahlili de yoktur.
Onu özellikle belirtmek istiyorum. Tanıda faydalandığımız en önemli testlerden bir tanesi solunum fonksiyon testidir. Solunum fonksiyon testinde hava yollarındaki tıkanıklığı görmek için ilaçlı ve ilaçsız solunum fonksiyon testi yaparak hastalara tanı koyabiliyoruz. Özellikle tanıda bize yardımcı olabiliyor. Akciğer grafisi mutlaka atak esnasında ve diğer bu tür problemleri, bu tür şikayetleri oluşturabilecek diğer alt solunum yolu enfeksiyonları gibi hastalıkların ayırıcı tanısı için özellikle bize gerekli. O nedenle akciğer grafisinden de faydalanıyoruz. Astım için deri prik testi çok çok alerjik anlamda sık kullandığımız bir tetkik olmamakla birlikte kişinin tedavi aşamasında özellikle alerjenden kaçınması amacı ile hangi alerjene duyarlılığının olduğunu tespit amacı ile özellikle bazı zamanlarda, bazı vakalarda, seçilmiş vakalarda kullanılabiliyor. Özellikle atopiyi, alerjiyi ortaya çıkarmak için sağlıklı günler diliyorum.